Evet. Bugün sizlerle nesiniz işte? Geometry Dash'ta. Aslında bilmiyorsunuz. Geometry Dash'ı To The Tower oynayacağız. İşte. Tam da, ama şunu ikinci levele geçeceğiz. Çünkü onu ben yapamıyorum. Birinciden başlayalım hatta. Ah, ne kadar hızlıyım. Tabii o kadar kolay ki. Ay, yapamadım. Ah! Ugh! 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 Yes. Hayır. Hızlı hızlı. Hayır. Hıa. Hıa. İyiydi. Tamam. Hı. Aa, yapamadım. Aa, yanlış yaptım. Hayır. Ben neden öyle yaptım? Tamam, gayet iyi ilerliyorum şu an. Geçemedim. Burası biraz zor geliyor bana. Hı. Aa, burası değildi değil mi? Ah! Ah! Hayır. Tamam, iyi geçiyorum, iyi geçiyorum. İyi geçiyorum. Kötü geçiyorum. Çok boktan geçiyorum. Hadi ama ya, süre bayağı bir geçti. Ben anladım nasıl yapacağımı.
Hayır, çok yanlış yaptım. Bütün coinsleri alarak yapmaya çalışacağım. Ki onu da yapabilir miyim? O sorun. Vay be. Ya zıplasaydım orada geçecektim. Tamam, şimdi anladım mantığını. Huya. Han. Zıplamanın burası kötü işte. Hı. Yes. Ya! Hep çok sonradan basıyorum. Ya. Burada sanki bir şey var diye hatırlıyorum. Ee, var. Tam süreyi bayağı geçtim ama iki tane şeyi tamamladım en azından. Hiçbir şey yapamıyorum. Ha ha, çok anladım, çok anladım ha ha. Aha, evet evet ha ha. Güzel, hiçbir şey almıyormuş, neyse. Tamam, tamam. Artık geçelim.
Evet, bir şey kaçtı.
Kaşfettim. Neyse boşver işte. Hadi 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 hadi.
Ben niye uyuyamıyorum?
Ki bunu geçecektik değil mi? Ama yine de bir yapmaya çalışayım. Yapamazsam geçeriz zaten. Hı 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 ya hı hı. Lan. Evet, tamam geçelim. Ya. Ya bu çok kötüydü. Böyle unutmuşum ama. Tamam. Coin almaya çok gerek yok. Ama ben yine de almak istiyorum.
İlerleseydim geçiyordum. Onu alamadım. Lan. Hıyya. Hı. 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 Hıyya. Tamam, en kötü yer. Arkada kalmam gerek orada. Yani öne, önde olursam well, well, well. Hadi ya. Ih. Ih. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Yok. Bazen öyle gizli yerler oluyor da. Bilirsiniz. İşte geçtim. Hayır. Neyse, coinsleri almadan gideceğim, boşver. Bazı coinsleri, kolay yerdeki coinsleri alacağım tabi. Hayır. Tamam, hiç coins almayacağım. Şuradakini alacağım. Coins görünce alısım geliyor ama. Neden? Yeah. Öyle diyor.
Çok iyiymiş.
Direkten ilerle.
Oy oy oy. Bir de gelecek ama kim gelecek?
Uy uy uy. Hıyya. Speedrun yaparken yapamayınca insanın çok canı sıkılıyor.
Telefon işi kapanacak basmaktan.
Hayır.
Ne oluyor?
Hiçbir şey demeden geçeceğim.
Mehmet.
Ne coinsleri almadım hem de.
Hıya. Hıya. Ya ben ne kadar zormuş diyeceğim en sonunda ya.
Aa, güzel oldu lan.
Şuraya bir geçsem var ya ne kadar sevinirim bilmezsiniz bile. Sonra daha akıllıca yapacağım. Bir.
Be.
Oh. Şurayı bir geçsem, sonra orayı da geçsem ne kadar sevinirim bilemezsiniz. Ah, tam. En zor yer. Hı, hı. En zor yer. En zor. Of, tekte geçtim orayı. Hadi hadi yani. Evet ha. Abicim nereye bakıyorsun? Ben gerideyim. <laughs> Ya. Geber dostum. Oley. Bom, bom, bom. Unutmuşum.
Oğlum benim telefon şu an altmış F P S veriyor. Az önce bayağı kastırdım ya, içinden geçtim telefonun az önce. Şu an altmış F P S veriyor.
Arkadaşlar. Aman. Öyle yaparsam belki olur demiştim. Hmm. Tamam, sonra biraz daha speedrun yapacağım.
De, çok sonradan geliyor. Hayal kırıklığına uğruyorum.
Kısa sürede olmadı mı ya?
Anne ne ki? Ha. Ha. Hıyya. Oh. Tamam. Çok iyi. Uh. Direkten geçseydim ya.
Ne?
Hadi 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 hadi.
Ne oldu ki?
Bir şey yok. Bir şey olmadı.
Osmanlı değil mi?
Arkadaşlar. Ih, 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 ih. Hoppala.
Sandalye getir
Tamam.
oraya şey.
Direkten gideceğim artık.
Televizyon şey, gemi var mı?
Ya orası çok zor.
Ne kadar?
Bir sene sonra alıyor. Şimdi zaman diyor ki dedi getir.
Olur mu?
Hoppala. Neden neden neden?
Burada kapıda ne kadar büyük
Burada para vermiyorlar. Ben dedim ki
Ih, ih.
Bir şey.
Ha. Oh. Direkten git. Tamam. Oley. Ne? Tamam hadi sonuncu.
Araba arkasındaki
Ee, öyle yallaya yallaya gitmeyeceksiniz işte.
şeyleri
İlla bir şey önünüze çıkıyor.
sandalye var. Bir tane sandalye var.
Nasıl ben yapacağım?
Şeyleri Televizyonu.
İki tane iyiler daha.
Hayır ya, çok zor. Ben bunu önceden boss'a kadar geldim ama boss'u yenemedim işte. Ya o kadar zor ki.
O şey de şeyin aldı.
Bam. Bam. Bombastik.
Girmiyorsa şeyin arabasına koy.
Bam. Bam. Bam.
Ha.
Bam.
Yani sandalye çıkartıp
Girer mi?
Ya nasıl?
onlar şöyle şuraya şey yap.
Ah, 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 ah.
Hmm.
Yallayacağım.
Orada çakallar var. Amca araba onlar bunlar var. Ben araba tutuyorum zaten onlar şeysin.
Oh tamam. Bunu alamam. Üstüme yalladı. Tamam, artık biraz daha dikkatli olacağım. Lan! Ya tuşa takılı kaldı. Hı. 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 Oh, tamam, boş ver. Anladık. Bam. Lütfen, lütfen, hayır, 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 hayır. Ben nasıl çıkacağım? Oley! Oh! Yeah. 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 Oh! Yeah. Yeah. Uy ya. Yeah. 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 Oley! Bir çarşaf.
Çarşaf mı?
Ya bir kutu gibi bir ses.
Seni de şefa söylüyorsun değil mi? Bütün yıldızları bitirecek misin ya?
Ben öylesine alıyorum ya. Bam. Hayır. Wow. Wow, wow, wow. Bambi.
Ya direkt çıkamıyor musun? Çok saçma ya.
Wow, wow, wow. Bir kutu. Oh my god. Bura aldım, bura. Bura yani. Hayır. Hazır mı? Kıstım mı ben?
Hı.
Oğlum dur. Ne olmuş?
Sen de öyle yap.
Bak.
Sen de öyle yap.
Tamam, senin yüzünden öldüm. Ben ne gördüm ki? Bir şey görmedim. Kaydet ve çık yazıyordu.
<laughs> Sen de öyle yap demek istedim. Öf.
Şöyle diyor. Ah, bakın bay. Başka.
<laughs>
Ah tamam geçtim.
Direkt geçsene ama. Wow, oradaki yıldız şey mi var?
Oley. Oley. Aa, en zor yeri. Bismillah.
Top modunu çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Evet dostum cidden.
Cidden demedim. Gerçekten mi dedim. Hıa. Tamam.
Oğlum diğerini alsaydın ya.
Bismillah. Bismillah. Hayır, hayır.
<laughs> Ya. Önceki.
Hayır. Oh. Tekte geçtim. Hadi bakalım boss. Boss hadi. Ne habersin boss? Ben senin yerindeyim.
Ya kesin burada oyuncusun.
Ben zaten burada öyleyim. Ne haber? Vah vah vah. Vah vah vah, ben asistanıyım. Ha ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Vah vah vah.
<laughs> Atacak şimdi.
Efekt yapacağım.
<laughs>
Anane.
Helika ayağına.
Daha sonra.
Son son.
Ya abi gitsene bana videodayım de. Lan tuş takıldı.
<laughs>
Bre. Al. Vur bakalım.
Oğlum biraz bekleseydin ya.
Ben bunun canını bayağı bir azalttım ha. Şuraya falan getirdim. Bir tık daha vurursam bam. Evet. Kızımlandı.
Kızgınlandı. <laughs>
Kızdı işte, kızdı.
Hızlı olabilir.
Evet biliyorum.
Ya.
Aa, vah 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 vah. Aha aha. Asistanım ben ya. Bana neden vuruyorsun abicim? Benim ne suçum oldu ya? Bam. Hadi fırlat fırlatacağını. Çok geç fırlat.
Ya oğlum bak işte onu tutman lazım. Bunlar fizik işi.
Ha, fiziksti. Fiziksti.
<laughs> Bunu biraz daha bekleseydin olacaktı.
Oh, tam ta vah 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 vah. <laughs> Çok komik oluyor ya. Beni vuramaz ki. <laughs>
Şimdi sonra bir de ben çekeceğim bunu. Ben kendi kanalımda
Vah. Beni yakalayamaz ki.
Tabletten Çekeceğim. Bak ben çekeceğim. Benim telefona yayınlayıp çekeceğim.
Hadi be, çok geç oldu bu sefer. Vah, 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 vah.
Evet hadi artık.
Tamam.
Lütfen. Ne fizik kurallarını uygula. Diyorsun. Nereden fırlattıysa oraya gelince fırlat. Da şimdi evet. Bek. <laughs> Ucundan isabet ettim ama. Asla olmuyor. Yani iyi yerinde
Zaten yerinde duruyor ki.
duruyor. Ben onu demiyorum zaten. Ben canavar niye yerinde duruyor diyorum. Evet.
Ay!
Oy.
Allah'ım.
Bende de benim telefonumda açık değil ki bu seviye. Yoksa ben de oynarım.
Eğlenceli aslında bu seviye.
Ama açık değil işte. Benim telefonum açık değil.
Hayır. Ya tutturamamak çok kötü. Ya, bom. Aha, tutturdum en sonunda.
Ama fizik kurallarını uygularsan. Fizik kuralları dediğim de.
<laughs> Direkt
<laughs> İkimiz aynı
ölmedik. Ben öldüm. Onun da canı azaldı. Abicim sen şanslısın ya. Senin bayağı bir canın var.
Ha şöyle.
Tutturdum en sonunda. Ve şimdi. Ah. Benim bir canım olması çok kötü. Burada üç can verseydiniz ya. Ya da dört ya da beş. En, en mantıklısı beş olurdu. Adamlar bayağı zor yapmış.
Abartma. Üç can yeter.
Doğru. Yine eksik kuralına uyamadım. O yüzden de öldüm.
<laughs> Oğlum hadi.
Dur bakalım. Vuramaz ki. Vuramaz ki. Öksürükten bir bok.
<laughs>
Hadi. Hadi. Ah.
Çekiyor değil mi? Yani çekmiyor.
Evet.
Ben de öyle oluyor çünkü.
Bam. Ay.
Lan ben de öyle oluyor. Ha tamam oluyormuş.
Ah.
Ne kadar sürede çekiyorsun? Ona bakalım.
O.
Bakayım mı? Görünmüyor ki. Tamam lazım hadi neyse.
Hayır. Bu.
Mikrofonu da çekiyorsun değil mi?
Evet.
Sadece daha yüksek çekiyorum. Oğlum hadi. Mesela ben oynayacağım. Ben bile geçebildim.
Tamam hadi hadi.
Ben bayağı şuralara gelmiştim aslında.
Ben de.
Televizyon alıyorum.
E, o zaman niye yapalım?
İnterneti Amerika'nın
Ama harbiden sen oraya kadar geldin mi?
Evet. Oğlum fizik kurallarıyla geliyor. Fizik kuralları dediğim şey başkası mı da? <sighs> Biraz daha geç tıklasaydım.
Heh.
Tamam, sinirlendi.
Bu tamamen sinir değil.
Evet, biliyorum. Oha!
O nasıl olan? Kastı kaymadı.
Oha! <laughs> Çok zor. Çok zor, çok zor. Çok zor.
Ben bu da endişeleniyorum öleceğim diye. O kadar.
Evet. Allah. Ah. <laughs> Lan biraz kolaylaştı en azından. Biraz daha kolay yapıyorum sanki.
Hı.
Ah. Tamam, iyi oynuyor. Müzik çok güzel lan. <laughs> Beni sanki iyi hissettiriyor. Böyle yapabileceksin diyor. Hadi bam. Ah, hayır. Ah. Ya hayır hayır. <laughs> Ya Allah ya. Ben de en fazla oraya kadar gelmişsin zaten.
Buğra, baba çağırıyor, yardım etsin diyor bana.
Ne? Ha?
Ha.
Hadi kapat artık onu.
Hayır Ayberk yeter.
Tamam. Evet arkadaşlar, geçemeyeceğim belli zaten. Hadi bu kadardır. Bam.